Türklerin Balkanları kontrol altına almasından, özellikle de Yıldırım'ın İstanbul'u kuşatmış olmalarından kaygıya düşen Macar Kralı Sigismund, Papa'nın desteğiyle Türkleri Avrupa kıtasından atmak amacıyla büyük bir ordu topladı. Ordu 60 bin Macar, 10 bin Fransız, 6 bin Alman, 10 bin Ulah, 1000 İngiliz, 13 bin Leh, İtalyan, Bohemya ve İspanyollardan müteşekkildi. Macaristan'ın Budin şehrinde toplanan bu orduya Eflak Voyvodası Mirçe de 10.000 kişiyle iltihak etti. Rodos şövalyeleri de bu orduya katıldı. Sayılarının çokluğuna güvenen Haçlılar iki kol halinde harekete geçtiler. Birinci kol Fransız şövalyeleriyle birlikte Transilvanya ve Karput geçitlerinden Eflak'a girdi. Sigismund komutasındaki ordu Sırbistan istikametinde ilerleyerek Tuna Nehri'ni geçip Osmanlı topraklarına girdi. Vidin ve Orsova'yı zapt ederek buradaki Müslümanları kılıçtan geçirdi. Bu ordu tamamen Katolik Hristiyanlardan oluştuğu için Müslümanlarla beraber Ortodoks Hristiyanları da kılıçtan geçirdi. 10 Eylül'de Haçlı donanması Tuna'dan gelerek Niğbolu Kalesi önüne demir attılar. Niğbolu çok önemli bir geçiş noktası ve nehir limanıydı. Haçlı ordusu da karadan gelerek kalenin yakınlarında ordugah kurdu. 100 veya 120 bin kişilik Haçlı ordusuna karşı kalede sadece 3000 kişi vardı. Doğan Bey'dir bu 3000 yiğidin kumandanı. Teslim ol çağrısına sıkıysa gelin siz teslim alın diye cevap verir. Haçlılar Yıldırım Bayezid'in ülkesini bırakıp Asya'ya kadar gittiğini ve diğer Müslüman devletlerden yardım istediğini sanmaktaydı. Yıldırım Bayezid bu haberi alır almaz İstanbul kuşatmasını kaldırarak ordusunu Edirne'de topladıktan sonra ordusuna harekat emri verdi. Yıldırım Bayezid Tırnava'ya geldiği zaman Haçlıların yiyecek bulmak için gönderdikleri birliklere rastladı. Bu birliklerin çoğunu imha etti, kalanlarını da esir etti. Bu haber Niğbolu'yu kuşatan Haçlılarda adeta bir bomba tesiri meydana getirdi. Yıldırım'ın bu kadar kısa bir sürede Tırnava'ya geleceğine inanmak istemediler.
Sigismund bu haberi doğrulamak maksadıyla bir öncü kuvvet gönderdi. Lakin öncü kuvvetten geri dönen olmadı. Osmanlı ordusu Niğbolu Ovası'na hakim bir tepede ordugah kurdu. Yıldırım Bayezid gece yarısı düşman saflarına görünmeden tek başına kale burçlarının dibine kadar sokulup "Bre Doğan, Bre Doğan" diye bağırarak kale kumandanına imdadına yetiştiklerini, şafakla düşmana saldıracaklarını bildirmesi benzerine ender rastlanan bir şecaat örneği olarak çok meşhurdur. 25 Eylül 1396 sabahı iki ordu Niğbolu Kalesi yakınlarında karşı karşıya geldi. Bu savaşta Osmanlı ordusu Haçlı ordusunu mağlup etti. Muharebede pek çok asilzade, kumandan ve şövalye esir alındı. Yıldırım Bayezid, Haçlı ordusunun geçtiği yerlerde Müslümanları ve Ortodoks Hristiyanları katlettiğini öğrenmişti. Bu katliamı cezalandırmak için yere çocuk boyunda bir kazık çaktırdı. Bu kazıktan uzun olan tüm Haçlı askerlerini öldürttü. Çocuk yaşta olanlara merhamet edip yetiştirilmek üzere Müslüman ailelerin yanına gönderdi. Soylular ise fidye karşılığı serbest bırakıldılar. Niğbolu Savaşı'nda Türkleri ilk defa tanıyan ve Yıldırım Bayezid'in kumandanlığına ve kahramanlığına hayran kalan Korkusuz Can esaretten kurtulursa bir daha Türklere kılıç çekmeyeceğine dair yemin etmiştir. Serbest bırakıldıktan sonra Yıldırım Bayezid kendisini çağırarak ettiğin yemini sana iade ediyorum. Aksine eğer şerefini koruyan bir adam isen silahını al ve Hristiyanlığın bütün kuvvetlerini aleyhime topla. Böylece bana kazanmam için yeni fırsatlar tanımış olursun. Zira ben ancak Allah'ın dinini yaymak ve onun rızasına kavuşmak için dünyaya cihat yapmaya gelmişim demiştir. Sigismund'un Osmanlılar aleyhindeki çeşitli faaliyetleri Karamanoğlu Alaaddin Ali Bey'e fırsat vermişti. Niğbolu Savaşı sırasında Ankara'ya saldırıp Timurtaş Paşa'yı esir almıştı. Fakat Yıldırım Bayezid'in Haçlıları yenilgiye uğratması üzerine Timurtaş Paşa'nın gönlünü almış ve onu bir elçi eşliğinde gönderip sultanla arasını düzeltmesini rica etmişti. Öte yandan Yıldırım Bayezid Rumeli'de durumu düzeltip Mora'ya akıncı kuvvetleri bırakarak döndü ve Karamanoğlu'nun anlaşma önerisini kabul etmeyerek Anadolu'ya geçti.
Bursa'da kuvvetlerini topladıktan sonra Karamanoğlu üzerine yürüdü. Osmanlı ordusu Karamanoğlu ordusundan çok daha fazlaydı. Çok geçmeden Konya Ovası'nda iki ordu karşı karşıya geldi. 2 gün süren bu savaşta kesin bir sonuç alınamadı. Fakat ikinci günü gece yarısından sonra Alaaddin Ali Bey Osmanlı kuvvetleri karşısında bozularak Konya Kalesi'ne çekildi. Konya 11 gün kuşatıldı. Halk can ve mallarına dokunulmamak şartıyla şehri teslim edeceklerini gizlice sultana bildirdiler. Böylece şehir ele geçirildi. Kaleden çıkan Alaaddin Ali Bey Osmanlı askerleriyle çarpıştı ise de başarılı olamadı. Kaçarken atından düştü ve yakalanarak öldürüldü. Bayezid Karamanoğulları ile meşgul olurken Kadı Burhanettin isyan eden yeğenini yakalamaya çalışıyordu. Yeğeni Şeyh Müeyyed Akkoyunlu devletine sığındı. Bu husumet sebebiyle Kadı Burhanettin ile Akkoyunlu devleti arasında savaş meydana geldi ve bu savaşta Kadı Burhanettin savaş meydanında öldürüldü. Yerine Sivas halkının kararıyla oğlu Alaaddin Ali Bey hükümdar olmuştu. Fakat Karayölük Osman Bey Sivas'a sahip olmak istediği için şehrin ileri gelenleri Yıldırım Bayezid'den yardım istedi. Yıldırım Bayezid bu daveti kabul ederek oğlu Süleyman Çelebi kumandasında Sivas'a bir kuvvet gönderdi ve bu kuvvet Karayölük'ü yenilgiye uğratıp Sivas'ı ele geçirdi. Süleyman Çelebi Sivas'a bizzat girmeyip babasını davet etmişti. Kalabalık bir kuvvetle gelen Yıldırım Bayezid şehre girdi. Alaaddin Ali Bey'i eniştesi Dulkadiroğlu Nasuruddin Bey'in yanına gönderip Sivas'ı Osmanlı sınırları içine almıştır. Sultan Yıldırım Bayezid, Kadı Burhanettin'in bütün ülkesine sahip olduktan sonra Bursa'ya döndü. Onun bu başarıları Memlük Sultanı Berkuk'u endişeye düşürmüştü. Bir süre sonra Bayezid, Berkuk'un vefatını ve yerine geçen oğlu Nasırüddin Ferec'in küçük olması dolayısıyla emirler arasındaki çekişmeyi haber almıştı. Bunun üzerine Yıldırım Bayezid, Memlük Sultanı'na bir elçi gönderip vaktiyle Kadı Burhanettin'e ait olan Malatya'nın kendisine bırakılmasını istedi. Bu isteğinin kabul edilmemesi üzerine de Malatya'ya yöneldi. Bunun üzerine Malatyalılar teslim oldular.
Bu arada Memlüklere ait olan Elbistan, Behisni, Kahta ve Divriği kaleleri Osmanlılara geçti. Memlükler bu beyliklerin savunması için bir aksiyon alamıyordu ve fetihler sulh yoluyla yapılmıştı. Ancak 1. Murat döneminden beri Memlükler ile geliştirilen iyi ilişkiler sona ermiş oldu. Osmanlılar ile Memlüklerin aralarının açılması Timur'un çok işine yarayacaktı. Yıldırım Bayezid Anadolu'daki fetihlerini tamamladıktan sonra yarım kalan İstanbul kuşatmasını tamamlamak üzere Bursa'ya geçti ve hazırlıklarını tamamlayarak Bizans surlarına dayandı. Birinci İstanbul kuşatmasından beri devam eden abluka neticesinde Bizans karadan yardım alamıyor, ikmal ve ulaşım deniz yoluyla sağlanıyordu. Ancak bu durumun devam etmesi durumunda kalenin düşmesi kaçınılmazdı. Artık İstanbul'un fethi an meselesi olmuştu. Bizans'ın beklediği mucize doğudan geldi. Timur Anadolu'ya girmişti. Bayezid'den kaçan beyler Timur'a sığınmışlardı. Buna karşılık Yıldırım Bayezid de Timur'dan kaçan Ahmet Celayir ve Kara Yusuf'u hizmetine kabul etti. Bunun üzerine Yıldırım Bayezid ile Emir Timur arasında mektuplaşmalar başladı. Yıldırım Bayezid, Ahmet Celayir ve Kara Yusuf'un geri verilmesi isteğini kabul etmedi. Emir Timur bunun üzerine Sivas'ı ele geçirdi. Timur daha sonra Dulkadiroğlu Beyliği'ne yürüdü ve burayı çok kısa bir sürede ele geçirdi. Daha sonra da gönderdiği elçiye yaptıklarından dolayı Memlük üzerine yöneldi. Timur ordusu Memlük ordusunu Halep'te mağlup etti. Timur Hama ve Humus üzerinden Şam'a yöneldi. İki ordu Şam şehrinin surları önünde yeniden karşı karşıya geldi ve şehrin kalesi ile birlikte teslim edilmesiyle sonuçlandı. Bu sırada bütün bunlar olurken Yıldırım Bayezid, Timur'un Suriye seferinden sonra Anadolu'ya yöneleceğini düşünüyordu. Bu yüzden Ankara'yı ordusunun hareket üssü yaparak Kayseri'ye yöneldi. Timur'un Irak'a yöneldiğini öğrenince emrindeki kuvvetlerle Erzincan'a yürüyerek bu şehri kuşattı ve kısa sürede ele geçirdi. Bu sırada Tebriz'de bulunan Timur, Semerkant'a haberler yollamış ve bütün orduların Tebriz'e gelmelerini emretmişti.
Daha sonra Emir Timur Yıldırım Bayezid'e bir mektup gönderdi. Mektubunda Yıldırım Bayezid'in kendisine biat ve itaat etmesini, Osmanlı Devleti'nin Timur'a bağlanmasını ve şehzadelerden birinin kendisine gönderilmesini istedi. Yıldırım Bayezid ise mektubunda kendi hanedanını methediyor, şayet onun gibi zulüm yolunu tutsa çok geniş ülkeler fethedeceğini söylüyordu. Timur bir kurultay toplayarak emirlerinin fikirlerini almak istedi. Emirlerin bir kısmı ve alimler Osmanlı ile savaşmaya muhalif olup Yıldırım Bayezid'in kafirlerle nice gazalarda bulunan bir mücahit olduğunu söylediler. Ancak Timur bunlara kulak asmayıp Osmanlı'ya harp ilan edilmesi kararını aldı. Ordu Tebriz'den hareket etti. Erzincan 15 gün içinde tekrar ele geçirildi ve Sivas'a gelindi. Yıldırım Tokat civarına gelip Timur'u dağlık bölgeye çekmek istiyordu. Osmanlı ordusunun Sivas-Tokat arasındaki geçitleri tutmuş olması sebebiyle savaşı burada kabul etmenin kendisi için tehlikeli olacağını düşünen Timur bu kuvvetler hakkında bilgi almış olduğu için Kayseri'ye yöneldi. Timur, Kırşehir'e yöneldiği sırada Osmanlı kuvvetlerinin kendilerine doğru ilerlemekte olduğunu haber alınca durumun kendileri aleyhinde gelişmekte olması sebebiyle telaşa düştü. Bir süre sonra Ankara önlerine gelen Timur kaleyi kuşatma altına aldı. Timur, Osmanlı ordusunun geç geleceğini tahmin etmiş fakat tahmininde yanılmıştı. Çünkü Osmanlı ordusu hızlı bir yürüyüşle Timur'un tahmininden çok daha erken bir şekilde gelmişti. İki ordu Çubuk Ovası'nda karşı karşıya geldi. Savaşı Timur ordusu kazanmış ve Yıldırım Bayezid de bu savaşta esir düşmüştü. Bu mağlubiyet Osmanlı için adeta bir felaket olmuştu. Yıldırım Bayezid'in esir düşmesiyle saltanat makamı boş kalmış ve fetret devri olan 11 yıllık iktidar boşluğuna sebep olmuştu. Yıldırım Bayezid bir süre sonra da esaret altında Akşehir'de vefat etti. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz kanalımda buna benzer ilginizi çekecek başka videolarda bulabilirsiniz. Bu yüzden abone değilseniz abone olmayı ve paylaşımlarımdan anında haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.